Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle zayıflaman yani buradaki bütün spor aletlerini yapacağız. Şimdi diğerlerini göstermiyoruz. Neden? Çünkü size sürpriz olsun. Aslında bunun neye sürpriz olacak bilmiyorum ama hadi başlayalım. Burada bir tane bisikletimiz var. Şöyle düşmeyelim. Böyle. Bunun ayağı da var. Şöyle tutuyoruz. Ama arkadaşlar bunu yaparsanız sakın böyle şortla gelmeyin. Çünkü şuraları sürter ve canınızı yakabilir. Ayakkabınız da kayabilir. Evet. Ve şimdi buna geçiyoruz. Bunun ne olduğunu biliyorum ama ben bunu hiç yapamam. Yani böyle nasıl yapayım ben bunu? Bu aslında şöyle yapılan bir şey. Şöyle bunu da buradan tutuyorduk herhalde. Bilmiyorum ki ben bunu. Arkadaşlar bunu şöyle yapıyorlar. Mesela şöyle duruyorlardı burada. Böyle duruyorlardı ama olmadı. Bu zaten bındırık bir şey. <laughs> Ben bunu hiç sevmem. Şuradan başlıyor. Ne ki bu? Buna geçelim. Bu benim ama en sevdiğim. Göstereyim. Hem bunu böyle oynayabiliyorsunuz. Hem de bunu böyle. Bunu spor aleti olarak çok güzel kullanıyorsunuz. Bacak kaslarınızı çoğaltıyor. Bunu da ben arkadaşlar araba olarak kullanıyorum. Mesela şöyle. Çekil be önümden. Böyle yapıyorum buna. Ama siz belki utanabilirsiniz. Ben de utanarak yapıyorum. Ama size utanmadan yapıyorum. Burada bir tane daha var. Buna boyum hiç yetişmemiştir. <laughs> Yapamıyorum.